Su tüm canlılar için hayati öneme sahiptir. İnsan vücudunun %60'ı sudur. Yaşamımızı sürdürebilmek için hayat boyu suya ihtiyacımız vardır. Şimdi içilebilir su kaynaklarımız hakkında kısa bir bilgi paylaşalım. Dünyanın dörtte üçü sularla kaplı. Bu oranın sadece %2,5'u içilebilir tatlı su. Tatlı suyun da üçte ikisi donmuş halde. İçilebilir su kaynağı dünyadaki bütün suyun sadece binde 5'i kadardır. Bu az miktardaki içilebilir su kaynağı da tehlike altında. Peki ya içilebilir su kaynaklarımız tükenirse ne olur? İşte o zaman hiçbir canlı yaşamsal fonksiyonunu sürdüremez ve yaşam biter. Hepimiz yaşadığımız dünyaya ve gelecek nesillere karşı sorumluyuz. İnsanların günlük yaşantısında bile kolayca uygulayacağı çok küçük davranışlar su tasarrufu için büyük öneme sahiptir. Musluk ve sifonların bakımını düzenli olarak yapmalı, arızalı olanları onarmalıyız. Çamaşır ve bulaşık makinemizi tam olarak dolunca çalıştırmalıyız. Bahçemizi ya da saksıdaki bitkilerimizi sulamak için sabah ya da akşamüstü gibi buharlaşmanın az olduğu saatleri seçmeliyiz. Kişisel temizliğimiz esnasında suyu ihtiyacımız olduğu anlarda kullanmalıyız. Sokak ve caddelerde ana su hattı arızası nedeniyle boş yere akan suyu hemen 444 55 39 nolu çağrı merkezimize bildirmeliyiz. Unutmayın, her bir damla suya gelecekte ihtiyacımız olacağını bilerek hareket etmeliyiz. Damlaya damlaya çöl olur.